Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar geçen bölümde sizlere başlatmıştık. MediaMarkt'tan Überraschung boxları, yani sürpriz boxları almıştık. Onların içinden bu kamera çıkmıştı. Sizlere demiştik bu kamerayı biz kendimiz kullanmak istiyoruz. Dükkan açmıştık. Onu da söylemiştik. Dükkanımızda arkadaşlar ihtiyacımız vardı zaten bir kameraya. Kameranın YouTube'daki videolarına baktım. Baktık. Kamera güzel. Gece karanlık ortamda kendine ait ışığı var. Şu beyaz tarafları led ışıklı. Bakalım arkadaşlar, kurulumunu yapacağız. Sizlere bunun videosunu yapmak istedik. Kardeşim Aydın'la beraber. Şimdi kutuyu açıyoruz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, kutu açılışı. Arlo Pro 3 kutu açılışı.
Arkadaşlar kameranın adı Arlo Pro 3 diye geçiyor. Arlo Pro 3. Evet arkadaşlar. Oha.
Güzelmiş paketi.
Paketi Jix duruyor arkadaşlar.
300 euro olur.
300 euro aynen. Fiyatı 300 euroydu. Ne lan? Onu da.
Bunları alalım. Şu MediaMarkt yazılarımız da dursun.
Wow.
Oo, güzelmiş. Bu zaten dışarıda su geçirmiyor bildiğim kadarıyla.
Arkadaşlar
<laughs>
değişik bir şey. Şeyini internetten şeyine bakmıştık ama şu vidayı açacağız, çıkaracağız.
Hayır, bunlar şeye çakılıyor. Bunlar şeye çakılıyor.
Vay.
Ara ara kamerayı kontrol ediyor. Yani herhangi bir çizik kayma falan var mı diye.
Oo. Şuna bak. Arkadaşlar şeyle micro USB'li, yani bildiğiniz telefon şeyine benziyor.
Sıkıntı. Bundan bataryayı takmamız lazım.
Oha, bataryası çıktı içinden.
Görüntüde böyle demiyordu.
Bataryası çıktı. Arkasının şunun şeyi çıktı. Ayağı anca çıktı işte. Duvara monte edilecek aparatı çıktı arkadaşlar. Bir adet büyük batarya çıktı. Bir tane de aha.
Tamam, bunu takmamız lazım. Şu batarya şarj aleti bunun şeyi.
Dur. Bu şey adaptörün. Evet arkadaşlar. Aha, adaptör iki çeşit uçta çıkıyor. Birisi Amerika şeyi ucu. Bir tanesi de Avrupa ucu.
Neyse, Avrupa.
Bize bu lazım, Avrupa ucu. Bu şekilde bildiğiniz telefon adaptörüne benziyor ama
Güzelmiş. O şeyinkine benziyor. OnePlus değil mi?
bu arkadaşlar içinden vida setleri falan da çıktı.
De ben bunu anlamadım. Bunu videosunda bunu anlamadım.
Başka bir şey yok. Tamam.
Videoda bu böyle çıkıyordu. Batarya giriyordu bunun içine. Nereden giriyor bu batarya bunun içine? Onu anlamadım.
Şurada. Bunun içinde var zaten bir tane. Bu yedek bataryası bence.
Tamam ama nasıl takılıyor bu batarya oraya? Ama buna bastığın zaman açılıyor. Ama şu an batarya yoktur zaten hiç.
Ha aynen. Yok, gördün mü bataryayı?
Evet, burası bunun açma yeriymiş Aydın zaten.
Bir tane batarya var.
Tek bataryalıymış, evet. Arkadaşlar tek bataryalı çıktı. Tek bataryalı. Açtık şu anda.
Açıyorum.
Şeyini. Aç aç.
Ağzımdan açtım. Arkadaşlar videoyu beğenmeyenin kaynanasını dinozorla kondiklesin. Evet, çok iyi. Güzel.
Evet.
Ay yandı, ışığı yandı.
Tık etti.
Vay. Şimdi telefonu aç abi.
Arkadaşlar telefona bunun programını, app'ini yükledik.
Program.
Şeyden
Ben öyle öyle.
internet şeyden App Store'den. Arkadaşlar cihazımız su geçirmez şeye sahipmiş özelliğine. Yani dışarıya, bahçeye, tarlaya, istediğiniz her şeye monte edebiliyorsunuz. Sadece içindeki akü bitene kadar yani kamera çekim yapıyor.
Aynen. Şimdi buradan görebilirseniz programda şuna bas diyor.
Çekim yapıyor.
Wow. Barkod okutturuyor.
Bayağı güzel de okudu yani ha. Dur bir de.
Weiter okudu okudu, tamam. Tamam bitti. Weiter yapacak sadece.
Ha, değil mi? Tamam.
Evet, Suche nach Arlo ya bunu bir arabaya bile takabiliyorsunuz, arabanızın ön tarafına.
Ya şarjı bitene kadar istediğiniz her yerden, interneti olan her yerden şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar.
Yani şu an bir şey arıyor ama anlamadık biz programı. Tamam. Biraz bekleyin diyor.
Arkadaşlar şöyle şey gösterelim abi. Şu şekilde işaretler geliyor. Tamam diyor yani Geret'i buldu. Yani şunu bağlanmayı sağlayacak. Birbirlerini gösterelim de tanısınlar.
<laughs> Tanışsınlar. Merhaba.
Aa, yanıyor yanıyor. Ne kadar uzun sürdü ya.
Aktualizyon yapıyor, aktualizyon.
Oha.
Videoyu durdurayım.
Bence birbirlerine elektrik alamadılar. Ne nasıl yapacakmışız biz bu Gehoze'yi takmayacak mıymışız amına koyayım? Mal mı la bunlar?
Ya Gehäuse'yi çıkarıp yapacaksın. Şarjını.
Ya da buraya ekstra aparat alacağım.
Ekstra aparat alacaksın.
Have the free app.
Aha.
You can download it and create an account.
Evet arkadaşlar.
Signal.
Şu an oldu.
Arkadaşlar kameramızı kurduk. Telefona kurulumunu yaptık. Kamera güzel.
Kameradan telefonunu da göster.
Kameranın yalnızca beğenmediğimiz yeri Aydın çekin mi?
Çekiyorum.
Beğenmediğimiz yer arkadaşlar içine normal hani kutunun içinden 300 euroluk bir kamerada çıkan USB micro USB bir kablo çıktı. Micro USB. Bunu da göstereyim arkadaşlar, yaklaşaydım.
Fakat kamerada magnetli bir bölüm var.
Kamerada şurada magnetle şarj olunabilir. Şeyden de baktık arkadaşlar. Çok güzel bir aparat var. Normalde biz bunu dükkana koyacaksın ya da eve koyacaksın.
Mıknatıslı.
Hani bu şu dışındaki kabı bunu tutan arkadaşlar.
Çıkart da göster.
Arkadaşlar buradan şarj olması gerekir normalde. Ama içinden çıkan kablo la diyor ki buradan şarj edin.
Oradan ettiğimiz zaman da asamıyorsun.
Ya buradan şarj edeceğim ben bunu her 3 saat 5 saat ya da ne kadar şarj gidiyor bilmiyorum.
Çıkartman lazım.
En fazla gideceği 8 saattir şarjı. En fazla gideceği. Ya ben bunu 8 saatte bir bunu boyuna çıkaracağım ya da boyuna takmak mı? Yani bunu içinde bu kabloyu vereceğine Versene o diğer kabloyu da.
Yani o mıknatıslıyı versin.
Hani milleti niye uğraştırıyorsun ki? Milleti uğraştırma. Buraya ver şu kabloyu. Gelsin şey insan. Dur şuraya yapışsın. Şarj olsun. Arkadaşlar güzel, hoş, tamam ama dediğim gibi biraz benim hoşuma gitmedi. Şey olarak hoşuma gitmedi. Şu parçayı vermemeleri çok şeyime dokundu ya.
Program burada.
Tekrar alsınlar diye uğraştılar.
Program burada. Şu an mesela program çekiyor. Neues Gerät hinzufügen yazıyor. Ha daha bir tane daha yapabiliyormuşsun.
Evet. Tamam, çok güzel bir video oldu.
Oldu oğlum. Hadi çüz yap.
Arkadaşlar görüşürüz. Tekrar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Sayfamıza abone olmayı unutmayın.